Sevgili izleyiciler, Pazar ekranında canlı canlı karşınızdayız. Bugün de Duygu Meltem Yalçınkaya ve izleyicileri müthiş bir projede tapu sahibi olacaklar. Yine şöyle gümbür gümbür iddialı giriyoruz. Neden mi? Sevgili Yönetim Kurulu Başkanımız Ercan Karadoğan bizlerle, bizleri şu anda Kuşadası Davutlar'da muhteşem bir villa sahibi yapacaklar. Dün de yayındaydık ve benim 41 kilo verme hatırıma Ercan Bey beni kırmadı ve sizleri Kuşadası Davutlar'da bir villa sahibini yapıyoruz ama 41 ay vadeyle yapıyoruz. 41 kere maşallah diyoruz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Duygu Hanım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Ege Birlik olarak daha önce de başka projeler yapmış ve teslim etmişsiniz. Biz de çok onur duyduk durumdan. Hafta içi beraberdik.
Teşekkür ederim.
Kaç tane villa yaptık daha önce?
Evet. Daha önce iki etapta 79 artı 80 konut yaptık. 80 villa yapıp alıcılarımıza teslim ettik. Herkes şu anda orada hayatını idame ettiriyor.
Şu anda yaşam devam ediyor.
Yaşam devam ediyor.
Sevgili dostlarımız, Kuşadası Davutlar'dayız. Muhteşem bir sahilimiz var ve denize 150 metre mesafede bir villayı 41 ay vadeyle alacağız. Çok az izleyicimiz için geçerli. %45'in 41 ay vade diyoruz. Banka yok, kefil yok, aracı yok. Yani ATV Avrupa Emlak Turu yine üstüne düşeni yaptı. Sevgili Ercan Bey de bizleri kırmadı. Muhteşem villa sahibi olmak 41 ay vadeyle. Ercan Bey, nasıl bir yaşama davet ediyorsunuz izleyicilerimizi?
İzleyicilerimizi Ege bölgesinin en nadide yeri Davutlar sahilinde Sevgi Plajı bölgesine davet ediyoruz. Sevgi Plajı'na 150 adım, 150 metre mesafede şu anki yapmış olduğumuz projemizin arsa yeri. Yaklaşık 81 bin metrekare alan üzerinde 190 villa konut inşa edeceğiz. Orada her şeyi düşündük konut alıcılarımız için yaşam alanları, sosyal donatıları, üst düzey güvenlikli olmasını önemsedik. 3 adet büyük yüzme açık havuzumuz var, açık yüzme havuzumuz var, çocuk havuzlarımız var, spor alanlarımız var, oyun sahalarımız var. Ondan sonra evlerimizi, villalarımızı onların rahat etmeleri için en iyi şekilde tasarladık.
Her şeyi organize ettik diyorsunuz.
Her şeyi düşündük, her türlü teknolojiyi kullandık.
Sevgili dostlarım, canlı yayındayız. Ercan Bey ve ben çok çok heyecanlıyız. Çünkü Kuşadası Davutlar bir dünya markası. Sizleri bugün villa sahibi yapıyoruz. Nasıl mı? %45'in 41 ay vade ve banka yok, kefil yok, aracı yok ve denize 150 metre. Tuğbacığım, deniz görüntüleri istiyorum hemen. Sevgili dostlarım, plajımız var ya, muhteşem. Ve size 150 adım, Ercan Bey'in de dediği gibi bakın kilometrelerce sahilimiz var ve evimize 150 metre mesafede bu proje, bir dubleks villa sahibi olacağız. Peki Ercan Bey, dubleks villamız kaç metrekare, kaç odamız var, İç dizayndan biraz bahsedelim.
Tabii ki dubleks villalarımız net 80 metrekare kullanım alanlı, 130 metrekare brüt kullanım alanımız var. 3 yatak odamız, 2 genel banyomuz, açık mutfak ve salonumuz var. Yine çok büyük veranda terasımız var giriş katında. Her bir evimize de yaklaşık 250 metrekare bahçe payımız düşüyor. Dolayısıyla oldukça rahat.
Güzel bir peyzaj, güzel bir doğa içerisinde her türlü konforu sunduğumuz bir proje.
Hı hı.
Burada ben değerli izleyicilerimize şunu da arz etmek istiyorum. Bölge gerçekten son yıllarda yerli ve yabancı yatırımcıların ilgi odağı haline geldi.
Kesinlikle, çünkü muhteşem bir bölgedesin.
Muhteşem bir bölge, muhteşem bir sahil, havası, iklimi çok güzel, anlatmakla bitmez.
Hı hı. Hı hı.
Yaşamak gerekiyor.
O zaman yaşamaya davet edelim.
Ben gelin düşlerinizi gerçeğe dönüştürelim diyorum izleyicilerimize.
<laughs> Sevgili dostlarımız, Ercan Bey stüdyomuzda, pazar ekranındayız. Bugün izinliyiz. Herkes evde, ekran başında. Dolayısıyla bu bir yatırım fırsatı mıdır? Evet, çünkü sizler Kuşadası Davutlar'da bir villa sahibi oluyorsunuz. Bakın villalarımızı görüyorsunuz ve adımla denize varıyorsunuz. 150 adım diyoruz. Denize çok yakınız. Muhteşem bir kilometrelerce bir plaja sahibiz ve bulunduğumuz tesiste sosyal konut olarak da her şey sosyal tesis olarak düşünülmüş durumda. Biliyorsunuz Emlak Turu bir fırsat programıdır. Özel lansmanlar bu stüdyoda sıcak sıcak yapılır. Dolayısıyla sizler bu projede 41 ay vadeyle ev alabiliyorsunuz ve tesisi 12 ay sonra ilk etap olarak teslim alabiliyoruz. Çok güzel bir avantajla. Peki bizler bugün bu projede ne kazanacağız? Dün yine canlı yayında yapmıştık ve izleyicilerimiz de çok ses buldu. Kuşadası Davutlar'da dubleks villa tapusu, yanında Didim'de de 7 günlük hisse tapu, termal tapusu dedik ve iki tapuyu tek fiyata sunduk. 41 ay vadelendirmeyi de yine sizler için yaptık. İzleyicilerimiz ne dediler bu duruma?
Oldukça memnun ve iyi karşıladılar.
Size biraz baskı yaptım galiba. Onlar alışıklar bana.
<laughs> Evet.
Yapacak bir şey yok artık.
Evet, sizi kırmadık biz de.
Hı hı.
Önemli olan izleyicilerimizin memnun olmaları ve iyi yatırım yapmaları. Gerçekten onu arzu ediyoruz.
Hı hı.
Gayrimenkule yapılan yatırımın en iyi yatırım olduğunu her zaman söylüyoruz.
Ve şu anda bu proje alırken kazandıran bir proje.
Aynen öyle, evet.
Çünkü Ercan Bey öyle doğru bir dönemde tanıdık ki sevgili dostlarım, izleyicilerim, mal alırken kazanılır ve lansmanda mal almak çok çok önemli ve kıymetlidir. 69.900 Euro'dan başlayan fiyatlarla siz Kuşadası Davutlar'da dubleks villa sahibi oluyorsunuz. Bakın ekranda görüntüleri görüyorsunuz. Daha önce yaptığımız villalarda oldukça güzel kendini ispatlamış durumda. Ama sizler bugün bu projeyi 41 ay vade, banka yok, kefil yok, aracılar yok diye alıyorsunuz. Kuşadası Davutlar muhteşem plaja sahip, inanılmaz güzel bir deniz bölgesi. Fakat bölgede termal sulara da rastlandı. Dolayısıyla MTA ve Davutlar Belediyesi işbirliğiyle çok güzel bir termal bölge olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. 41 ay vade. Kaç kişi için?
İlk 10 kişi için yapalım.
İlk 10 kişi.
İlk 10 kişi için yapalım bugün.
41 kere maşallah.
41 kere maşallah.
Duygu Meltem Yalçınkaya 41 kilo verdim. Bugün evlerimizdesiniz. Pazar çok önemli bir gün, çok kıymetli bir gün. İzleyicilerimiz 41 kere maşallahla Kuşadası Davutlar'da bir dubleks villa sahibi olacaklar.
Yeniden tesiste neler var? Çocuklar neler yapacak? Eşler böyle buluşup dedikodu yapalım, sohbet edelim. Kahvaltılar, deniz kenarları.
Tabii ki orada ailelerin birbiriyle çok güzel komşuluk ilişkileri içerisinde yaşaması için dizayn ediyoruz. Kamelyalarımız, işte kafeteryamız, havuzbaşı sohbetleri. Çocuğunuz evinizin önünde terasında otururken gözünüzün önünde havuza girecek. Hep bunları düşündük ve öyle tasarladık. Herkesin orada rahat, huzurlu, keyifli yaşaması için düşünüldü. O yüzden tesisimiz gerçekten güzel olacak bittiğinde. Yani bir tatil köyü konseptinde.
Zaten aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Sevgili dostlar, Ercan Bey bugün canlı yayın konuğumuz ama daha önce bitirdiği tesisleri geldiğinizde görebiliyorsunuz. Muhteşem villalar yapmış, havuzlar, sosyal tesisler harika. Şu anda bu projenin de yeni lansman dönemi. Dolayısıyla 41 ay vade, %45'in kira öder gibi, banka istemiyor, aracı istemiyor, kefil istemiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bankalar paralarını ayda %1'e satarlar. Yani %41 kâra geçmek demek, çok özel bir fırsatla 41 ay vadelendirmek demek. Bu finans mantığını da anlatmak lazım galiba dostlarımıza.
Tabii ki biz konut alıcılarımızın çok rahat bir şekilde bu gayrimenkullere sahip olmasını istiyoruz. Bu vesileyle de %45'in attan sonra kalan kısmını 41 ay vadeyle kira öder gibi taksitlendiriyoruz. Hem onlar çok rahat bir şekilde konutlarını ödesinler hem de bir tasarruf sahibi, bir tasarruf yaparak gayrimenkul sahibi olmuş olurlar.
Biz üstümüze düşeni yaptık diyorsunuz. Bir kere bu çok önemli.
Evet. Bir de önemli olan şu var Duygu Hanım, %1 KDV avantajımız var.
Buyurun, buyurun.
Bu da çok önemli bir konu.
Heh, bu süper. Çünkü önceden aldınız ruhsatı galiba.
Evet. Önceden aldık her şeyimiz yeni 2014 yasası başlamadan Ocak 2014'te başlayacak. Bizim şu anda KDV %1 avantajımız. Bu çok önemli bir.
Yani %1 KDV ile %17 kar ediyoruz. Yeni projeler önümüzdeki sezonda artı %18 eklenecek üstüne.
Evet. Evet.
Şu anda bizi aramanız çok önemli. Danışma hatlarımızda sizleri villa sahibi yapıyoruz. Kuşadası Davutlar'da 41 kere maşallah dediğimiz banka yok, kefil yok, aracı yok, 41 ay vade diyoruz. Ekranda villalarımızı görüyorsunuz. Hem taksit taksit ödemeye başlıyorsunuz. Fakat 12 ay sonra yaşam başlıyor. Ama elimizi çabuk tutalım çünkü nakitte %10, nakitte %10, nakitte %10. Bilmem ne demek istiyorum. Nakitte %10, nakitte %10, %5, 5 kişiye.
Mesajınızı aldım Duygu Hanım. 5 kişiye yapalım.
5 kişiye. Mesaj geldi diyorsunuz.
Nakitte %10 geldi. Evet.
Canlı yayında canlı canlı geldi.
<laughs> Evet.
Bu müteahhitler sevgili konuklarım benden 4 yıldır neler çektiler neler. Çok mu yaptım?
Yok değil. Değil.
Normal.
Normal, normal.
<laughs> Sevgili dostlarım, nakitte %10, emlakta çok önemli bir orandır. Şu anda bizleri aramanız çok önemli. Kuşadası Davutlar'da dubleks villa sahibi olacağız. Sevgili yönetmenimden tekrar plaj görüntülerini istiyorum.
Çünkü denize birkaç adım mesafedeyiz. Bakın kilometrelerce sahilimiz var ve bulunduğumuz dubleks villaya 150 adım diyoruz. Gerçekten çok yakınız. İlk uçakla gelmeye de değer, gelmeden almaya da değer. Bizler yaptığımız işleri önceden zaten ben emlak turu olarak gittim Ercan Bey ve bütün projelerini gezdim. Bütün görüntüleri de çektim. Dolayısıyla güveniyoruz ve çok inandığımız bir projede de canlı yayında misafir ediyoruz. Peki uçak bileti istiyoruz.
Evet.
Sizler havaalanından karşılıyorsunuz, misafir ediyorsunuz. O şanslarını da anlatalım izleyicilerimize.
Tabii ki izleyicilerimiz yeter ki karar versinler. Uçak biletlerini almaları yeterli. Biz kendilerini en iyi şekilde üstümüze düştüğü gibi ağırlayacağız. Onları çok iyi misafir edeceğiz Davutlar'da. Hem projelerimizi göstereceğiz hem de onların iyi bir yatırım yapmaları için elimizden gelen her türlü gayreti sarf edeceğiz.
Sevgili dostlar, ulaşımlar, konaklamalar, mangal, pasta, börekler neden siz villa sahibi olun diye Kuşadası Davutlar'da denize birkaç adım mesafedeyiz ve bulunduğumuz tesiste açık havuzlar, açık spor alanları, basketbol, voleybol, tenis oyun alanları, çocuk oyun sahası, açık otopark, site içi yürüyüş yolları, güvenlik, denize birkaç adım diyoruz ve Davutlar Limanı'na da çok yakın olduğumuzu hatırlatmak istiyoruz. Ekranda inşaat kalitemizi görüyorsunuz ve bugün lansman dönemi. Yani bir mal alırken kazanılır ve bu dubleks villaları bugün 41 ay vadeyle alacağınız sınırlı sayıda izleyicimiz için özel sunulmuş bir lansmandır. Peki sihirli soruya geliyorum. Ben Almanya'da yaşıyorum, Hollanda'dayım, Belçika'dayım ve bir gün ülkeme döneceğim. Çocuklarım dönecek, ben döneceğim, torunlarım dönecek. Kuşadası Davutlar'da nasıl bir yaşam var? Çarşımız, pazarımız neresi? Eğitim kurumları, çocuklar okula gidebilirler, hastaneler, anaokulları, kreşler.
Evet.
Çünkü çok dolu bir yaşam var Davutlar'da.
Evet. Gerçekten Davutlar yaşanmaya değer bir yer.
Hı hı.
Az önce de söylemiştim. Kuşadası ilçesine bağlıyız. Kuşadası İstanbul'dan sonra turistin en yoğun geldiği bir liman şehridir.
Hı hı.
Efes'e, Meryem Ana'ya, Pamukkale'ye, Didim Harabelerine çok yakın tarihi ören yerlerine çok kısa sürede ulaşabileceğiniz bir noktadadır.
Hı hı. Hı hı.
Davutlar bu son 30 Mart 2014 yerel seçimlerinden sonra Büyükşehir yasasıyla birlikte Aydın Büyükşehir'e geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla daha iyi hizmetlerin geleceğini düşünüyoruz.
Ki çok da başarılı bir başkanı vardır Aydın'ın da.
Çok, evet öyle.
Evet. Hı hı.
Yani yerli ve yabancı yatırımcıların tercih etmesindeki sebep de o.
Hı hı.
Yarın öbür gün yurt dışındaki vatandaşlarımız Türkiye'ye dönerlerse, Davutlara da yerleşirlerse, mesela bizim projelerimden konut alırlarsa inanın müthiş prim yapacaklar.
Hı hı.
Bu birincisi.
Kesinlikle ve ikinci baharda gençleşiyoruz, yaşlanmıyoruz.
İki, evet.
Neden? Denize bu kadar güzel yakın olduğu için, bol iyotla beslendiğimiz için, yürüyüş alanlarımızdan spor alanlarımıza kadar ve bir dubleks villayı Kuşadası Davutlar'da biz 41 ay vadeli alabildiğimiz için, bankalar yok, aracılar yok, kefiller yok diyebildiğimiz için, üstelik iki tapu birden verdik sizlere. Kuşadası Davutlar'da bir dubleks villa tapusu, Bunun yanında da Didim'de bir termal tapu vermiş olduk. Fakat bulunduğumuz bölgenin de termal bölge olduğunu hatırlatmak istiyorum. Çünkü ne mutlu bize ki Kuşadası Davutlar'da da termal su çıkmış oldu.
Evet.
Davet cümlelerini size bırakıyorum. Son 2 dakika.
Ben bizleri izleyen seyircilerimize şunları söylemek istiyorum.
Hı hı.
Gerçekten en iyi imkanları sunduk kendilerine.
Hı hı.
İyi bir fırsattır. Bunu değerlendirsinler. Şu anda lansman fiyatlarımız kaçırılmayacak fiyatlar. Birçok avantajımız var.
Hı hı.
Banka yok, kefil yok, aracı yok.
Hı hı.
Vade farkımız yok. Peşin fiyatını alır gibi 41 ayda ödüyorlar, kira öder gibi.
Hı hı.
Bunu kaçırmasınlar. Ben diyorum ki kararı versinler, biletlerini alsınlar, gerisini bize bıraksınlar.
Sevgili dostlar, bakın çok açık, çok yürekten gelmiş sözler bunlar. Karar verin, bilet alın, gelin diyor Ercan Bey. Çünkü büyük bir lansman bu. Hemen sizler bizleri aradıktan sonra %40 peşin ve 41 ay vadeyle dubleks villa sahibi olacaksınız. Didim'de termal tapu sahibi olacaksınız. 41 kere maşallah diyeceğiz. Banka istemiyoruz, aracı istemiyoruz, dosya masrafı istemiyoruz. Müthiş bir sahilimiz var ve 150 adım denize çok çok yakınız. Sabah yürüyüşlerimizi burada mı yapıyoruz bundan sonra?
Tabii ki Sevgi plajında zaten sevgi yürüme yolu var.
Hı hı.
Orada her sabah ben de yapıyorum eşimle beraber.
Hı hı.
Çok güzel, hem deniz havasını, tertemiz oksijeni içinize çekiyorsunuz ve harika bir manzara eşliğinde yürüyüşünüzü yapıyorsunuz.
10 kişi uçak biletlerinin faksını bugün alıyor muyuz?
Evet, alıyoruz.
Nakitte %10'u hatırlatmak ister misiniz?
Sözümüz söz Duygu Hanım.
Sevgili dostlar, Ercan Bey çok sıkıştırdım galiba ama son dakikamız, çünkü sizleri ev sahibi yapmayı çok isterim. Kuşadası Davutlar'da dubleks villalarımız olacak. Denize 150 metre, birkaç adımda denize varabiliyoruz. 3 yatak odalı kocaman bir villa sahibi oluyoruz. Üstelik 41 ay vadeyle ödüyoruz. Evler 12 ay sonra bitiyor ama biz taksit taksit ödemeye devam ediyoruz. Bulunduğumuz bölge bir termal daire olduğu için de çok uzun zamanlar kira geliri alabileceğimiz müthiş bir yatırım olduğunu da sizlere söylemek istiyorum. Son bir davet cümlesi alabilir miyim sizden?
Biz izleyicilerimizi Davutlara bekliyoruz.
Hı hı.
Gelin düşlerinizi gerçeğe dönüştürelim. Gerisini bize bırakın diyoruz. Onları misafir etmek istiyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz yayına geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim Duygu Hanım.
Sevgili dostlar, Emlak Turu gümbür gümbür devam ediyor. Kısacık bir reklam arası ama villa sahibi oluyorsunuz, unutmayın. Biraz sonra sizlerle olacağız.